Teksaslı bir anne kocasıyla tartıştıktan sonra hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboluyor. Bir yılı aşkın süredir ondan ne bir haber alındı ne de görüldü. Üzerinde onun DNA'sı olan elektrikli alet başına ne geldiğine dair önemli bir ipucu olabilir mi? Yalnız Yıldız Eyaletinden çıkan bu şoke edici davanın son gelişmelerini inceliyoruz. Burası Law and Crime'ın Suçun İçinde programı.
Ben Elizabeth Milner.
Gerçek suç izleyicilerinin düşüncelerini artık biliyorum. Kayıp bir anne, kaybolmadan önce kavga, muhtemelen yakın biri, belki kocası. Ama sorun şu ki, soruşturmacılar cesedini hala bulamadı. Yani aslında savcıların dolaylı bir davası var ama yine de birçok kanıt kadının kaybolmasının arkasında kocasının olduğuna işaret ediyor. Suzanne ve Brad Simpson birlikte mutlu bir hayat sürüyor gibi görünüyor. Sosyal medya sayfasında hayatlarına dair birçok fotoğraf var. Çocukları, doğum günleri, tatiller, balık tutma gezileri, her şeyleri vardı. Kusursuz bir aileydiler. Ama o meşhur söz nasıl gidiyor? Görünenler aldatıcı olabilir mi? Mahkeme kayıtlarına göre Brad Simpson eşine kapalı kapılar ardında fiziksel şiddet uygulamış. Geçen Kasım sunulan mahkeme belgelerine göre Brad eşine Ağustos 2023 ve 6 Ekim 2024'te saldırmış. Suzanne, Brad'in kendisine yönelik iddiaları başkalarıyla paylaştı. Mahkeme belgelerine göre Teksaslı anne bankacısına kocasının sık sık telefonunu aldığını ve çocuklarını anneniz sadece telefonunu kaybetti diyerek manipüle ettiğini söyledi. Ayrıca Suzanne başarılı bir emlakçıydı. Sadece telefonunu, muhtemelen müşterilerle iletişim için kullandığı telefonu kaybetmiyordu. Evde yaşananlar nedeniyle Suzanne başına kötü bir şey gelebileceğini fark etmiş ve mahkeme belgelerine göre bankacısına çok ürkütücü bir mesaj göndermiş. İddiaya göre bankacısına kaybolursa bir gölde aranmasını söylemiş. Bu cümlenin bankacıya şakayla söylendiğini hayal etmek zor, hele sonrasında olanları düşününce. Polis, Kasım 2024 mahkeme belgelerinde iki fiziksel şiddet olayına işaret ediyor. Bunu belirtmek önemli, bu olaylardan sonra ondan bir daha haber alınamadı. Şimdi 2024 yılı 6 Ekim'e dönelim. Brad ve Suzanne Alamo Heights Argyle Kulübü'nde partiye katıldılar. Alamo Heights, San Antonio, Teksas'a sadece birkaç mil uzaklıkta ve şöyle diyelim, Alamo Heights oldukça lüks bir yer. O toplulukta çok para var. Yani Brad, Suzanne ve 5 yaşındaki kızları o lüks partiye katıldılar ama tanıklar partide bile bir gerginlik olduğunu söylüyor. Polise göre tanıklar, Brad ve Suzanne'ın tartışıp Suzanne'ın kızlarıyla partiden ayrıldığını söyledi. 6 Ekim saat 8.30'da ayrıldılar. Mahkeme belgelerine göre güvenlik kamerası Suzanne ve kızının 10 dakika sonra bir markete girdiğini gösteriyor.
O gece 9:15'te Suzanne'ın arkadaşına geleceğini söylediği bildirildi. Polise göre Suzanne'ın arabası o gece 21:25'te arkadaşının evinde görüldü. Güvenlik kamerası da bunu doğruladı. Mahkeme belgelerine göre eve dönerken Suzanne annesini arayıp Brad'in o gece ona saldırdığını ve acı çektiğini söyledi. İddiaya göre annesine Brad'in kolunda, sırtında ve boynunda acıya yol açtığını söylemiş. Brad'in Suzanne'ın telefonunu alıp kontrol ettiğini söylediğimi hatırlıyor musun? O gece araştırmacılara göre Suzanne'ın cep telefonu da o sıralarda kapatılmış. Polis, hattın askıya alınmasının abonenin talebiyle olduğunu söylüyor fakat burada abone olarak Suzanne'ı kastetmediklerine inanıyor. Dedektifler, Brad'in Suzanne'ın telefonunu kapattırmak için aradığını düşünüyor. Ki bu ilginç çünkü iddiaya göre Brad polise eşinin telefonunu HOEB'de kaybettiğini söylemiş. O akşam 22:22'de Suzanne evindeydi. Aile, dedektiflere Suzanne'ı Find My Friends'te en son o anda gördüklerini iletti. Aynı saatlerde bir komşu, Brad ve Suzanne'ın tartışıp seslerinin yükseldiğini polise bildirdi. Ayrıca korkutucu bir şey de gördü. Fiziksel bir mücadeleye tanık oldu. Suzanne'ın kaçıp evlerinin yanındaki ağaçlığa koştuğunu gördü. Komşulara göre Brad Suzanne'ın peşinden gitti ve ardından çığlıklar duyuldu. Komşu, Suzanne'ı bir daha görmediğini ama bir saat sonra Brad'in kamyonetiyle ayrılıp gece geri döndüğünü söyledi. Dedektifler, Brad'in dışarıda olduğu sürede telefonunu kasıtlı olarak açıp kapattığını ve bu yüzden veri toplanmadığını belirtiyor. Polis, bunu tespit edilmemek için yaptığını düşünüyor. Ertesi günün güvenlik kameralarında Suzanne görünmüyor, sadece Brad'in kızlarını okula bıraktığı görülüyor. Ama kamyonetinin bagajında şüpheli görünen eşyalar var. Kırmızı ipli beyaz çöp torbaları ve büyük bir buz kutusu gibi. Bundan sonra Brad'in Whataburger'a gittiği görülüyor, hala bagajında o eşyalar var. Polis, bunların 3 beyaz çöp torbası, büyük gri ağır hizmet tipi bir çöp kutusu, bir buz kutusu ve mavi bir brandaya sarılmış, üstüne ağırlık yapması için gümüş renkli metal bir odun rafı konmuş büyük hacimli bir eşya olduğunu söylüyor. O büyük hacimli eşya Suzanne olabilir mi? Polis bunu doğrulayamadı ama Brad'in iddiaya göre bazı şüpheli alışverişler yaptığı da söyleniyor. İddiaya göre Home Depot'a gidip sadece nakitle çimento, bir inşaat kovası, 32 ağır hizmet tipi çöp torbası, Clorox dezenfektan sprey ve böcek kovucu aldı. Şüpheli olabilir ama cinayet mi demek bu? Brad'in iddiaya göre bir yabancıya en yakın çöp döküm alanını sorması da muhtemelen pek yardımcı olmadı. O kişi Brad'i Kendall County katı atık tesisine yönlendirdi. Oraya vardığında polis Brad'in telefonunu sürekli açıp kapattığını, insanları izini kaybettirmek için yaptığını söylüyor. Güvenlik kamerası onu bir benzin istasyonunda kamyonunu doldururken kaydediyor. Şimdi iddiaya göre benzini banka kartıyla aldı ama su bidonlarını alırken nakit kullandı. Benzin doldurduğu sırada çöp torbaları gitmişti ama mavi branda, odun rafı ve çöp kutusu hala bagajındaydı. Polise göre Brad o sırada siyah sandaletlerini kovboy çizmeleriyle değiştirmişti. Yani Teksas'talar ama yine de tüm bu olanlardan sonra biraz şüpheli görünüyor.
Brad, iddiaya göre telefonunu sürekli açıp kapatmaya başladı ve bir süre sonra mavi branda ortadan kayboldu ya da polis gibi artık görünmüyordu. Ve odun rafı kamyonetin kasasında yeniden konumlandırıldı. O öğleden sonra Brad kızlarını okuldan aldı. Brandası olmasa da polis buz kutusu ve dayanıklı çöp kutusunun hala orada olduğunu belirtiyor. Ayrıca o gün saat 4'ten sonra Brad'in kamyonetini oto yıkamaya götürüp güvenlik kamerasına göre sürücü tarafı önü ve yolcu bölümünün sol arkasını temizlediği aktarılıyor. Yarım saat sonra Brad'in James Carter veya Vale, Bandera'daysan taşıyıp evinde buluşabilir miyiz? Vaktim az diye mesaj attığı iddia ediliyor. Val ise 40 dakika sonra oradayım diye yanıtladı. Brad'in iddiaya göre yanıtı şöyle oldu. Tamam, her şeyi pompa evine bıraktığından emin ol, özellikle de silahı. Val'in iddiasına göre 4 saat sonra şöyle yanıtladı. Buraya gel, kimseye söylemem. 8 Ekim'de Suzanne'in kaybolmasından 2 gün sonra Bandera ilçesi Şerif Yardımcısı Brad'e kendi mülkünde yangın çıktığını bildirdi. Yardımcılar bir yakma çukurunda 3 cep telefonu ve bir dizüstü bilgisayar buldu. 3 telefonun Brad'e ait olduğu düşünülüyor. 9 Ekim'de Suzanne'in kaybolmasından 3 gün sonra Brad tutuklandı ancak cinayetle suçlanmadı. Önce aile içi şiddetle suçlandı. Ancak araştırmacılar Brad'in tutuklanmasına şaşırdığını veya bunu sorguladığını belirtmiyorlar. Polis, Brad tutuklandığında biri bir sonraki hayat, diğeri son vasiyet ve miras başlıklı iki not bulduklarını belirtiyor. Yetkililer Brad'in kayıp eşiyle ilgili endişesiz göründüğünü bile söylüyor. Brad'in tutuklanmasından birkaç hafta sonra mesajlaştığı iş ortağı James Cotter, Val, 21 Ekim'de gözaltına alındı ve Brad'in yasa dışı silah saklamasına yardım etmekle suçlandı. Brad'e resmi olarak cinayet suçlaması ancak Kasım ayında yöneltildi ve polise göre soruşturma boyunca işbirliği yapmadı. Ancak savcılar davayı makul şüphenin ötesinde kanıtlamak için ihtiyaç duydukları en büyük delil, yani Suzanne'in bedeni olmadan bile davalarını ilerletiyorlar. Hala bugüne kadar bile Suzanne bulunamadı. Brad tutuklanınca çiftin büyük kızı sosyal medyada annem babamdan şiddet gördü diye yazdı. Babam öfke ve kontrol halindeyken annemin hayatını aldı. Toplumumuzda böyle şeyler olmamalı. Annem bulunana kadar onun sesi olacağım. Ev içi şiddet mağdurlarını da daima temsil edeceğim. Annemin kızı olarak hikayemizi tekrar tekrar anlatacağım. Her nefesimde onun adını hatırlamanızı sağlayacağım. Haberlere göre Brad bazı çocuklarıyla iletişim kuramıyor ve sadece 15 yaşındaki çocuğuna gözetim altında mektup yazabiliyor. Ancak yetişkin çocuklarının onunla iletişim kurmak istemediği ve 5 yaşındaki kızıyla görüşmesinin yasaklandığı belirtiliyor. Küçük kız annesinin saldırıya uğradığını görmüş olabilir. Böyle durumlarda aileler karşı karşıya gelince duygular yoğunlaşır. Suzanne'ın kardeşi Teresa da zor durumda kaldı. Polis kayınbiraderinin ailesini tacizle suçlandığını belirtti.
Brad'in ailesi polise Teresa'nın kendilerini tehdit ettiğini ve kiminle uğraştığını bilmiyorsun, bununla kurtulamazsın gibi mesajlar gönderdiğini bildirmiş. Brad'in ailesi bu davranışların bir süredir sürdüğünü söyleyince polisi aramaya karar verdiler. Teresa'nın sadece taciz suçundan yargılandığı ancak mahkum olursa para veya hapis cezası alabileceği bildiriliyor. Brad ise hala bir hücrede duruyor ve yargılanmayı bekliyor. Ancak yeni mahkeme belgeleri Brad'in aynı zamanda eşinin vasiyetinde hem lehtar hem de vasiyetin uygulayıcısı olarak adının geçtiğini ortaya koyuyor. Evli çiftler için bu alışılmadık değil, özellikle de Suzanne'ın vasiyetinin 2014'te hazırlanıp 10 yıl önce kaybolduğu düşünülürse. Fox San Antonio'ya göre, Teksas yasalarına göre birini kasten öldürdüğü için hüküm giyen bir kişi, mağdurun vasiyetinde lehtar olarak adı geçse bile ondan miras alamaz. Eğer Brad suçlu bulunursa, Suzanne'ın mal varlığında hakkı veya vasiyetini yürütme yetkisi olmaz. Suzanne'ın ailesi aylardır bekledikleri cevapları alabilmek umudunu sürdürüyor. Aile onun anısına bir anma fonu açtı ve şöyle yazdı. Suzanne 6 Ekim 2024'te kaybolan sevgi dolu bir kız, evlat, eş, anne ve emlakçıydı. Onun çok sayıdaki arkadaşı Suzanne'ın keskin mizah anlayışını, anneliğe olan tutkusunu, çalışkan doğasını ve hayal kırıklıklarını hafife alma konusundaki olağanüstü yeteneğini hatırlıyor. Bu fon zarafet, onur ve karakterle yaşanan hayatı onurlandırıyor. Bu fon onun hayatını kutlayacak ve ışığını topluma olan etkisiyle yaşatacak. Bu davada birçok katman ve yanıtsız soru var. En önemli soru ise Suzanne'ın bedeni nerede? Emekli cinayet dedektifi Doktor Ken Lang şimdi bana katıldı. Katıldığınız için teşekkürler. Doktor Lane, Suzanne kaybolalı bir yıldan fazla oldu. Kocası yakında onun cinayetiyle ilgili yargılanacak. Ancak sence soruşturmacıların onun cesedini bulma ihtimali var mı?
Yani cesedi arayan bir araştırmacı olarak bazen onun bazı parçalarını ve bölümlerini bulabiliyoruz. Ortada cesedin olmadığı, meydana gelen yaralanma türlerini, ölüm sebebini ve şeklini gösterecek bir kanıtın bulunmadığı davalarda hem araştırmacı hem de savcı için bir mahkemede makul şüphenin ötesinde suçlamayı kanıtlamak zorlaşıyor. Bu yüzden cesedi bulmak araştırmacılar için bir önceliktir ve onları cesede götürebilecek kanıtları aramak bu açıdan hayati önem taşır. Yani araştırmacıların cesede ne olduğunu gösterecek kanıtlar bulması mümkündür. Bu durumda onun DNA'sı bu elektrikli testere üzerinde bulundu. Bu cesedi parçalamak için mi kullanıldı? Öyleyse nerede kullanıldı? Soruşturmacılar evin içinde böyle bir olayın gerçekleşmiş olabileceğini gösteren herhangi bir kanıt izi buldular mı?
Bu oldukça karmaşık bir durum. Bir cesedi parçalamak çok fazla fiziksel kanıt ortaya çıkarır. Ayrıca kamyonda kullanılan bu poşetler, bu kaplar da var. En azından bu çöp poşetleri ve bu soğutucu hakkında çıkan bilgiler bunları gösteriyor. Onu yeniden buldular mı? Eğer bulmadılarsa kamyonda hala delil izleri var mı? Bir yıl geçti ama bu devam eden bir soruşturma. Yani ellerinde ne var biz de tam olarak bilmiyoruz. Eğer ceset diyelim ki bir yıl önce bir çöplüğe atıldıysa şu anda o şekilde cesedi bulma olasılığı sıfıra yakın derim. Ancak bu davada Brad'in hızlı donan çimento aldığına dair de bilgiler var. O zaman benim sorum şu olurdu. Hızlı donan çimentoyu cesedi aşağıya çekmek için kullanarak bu şekilde ceset atmaya uygun herhangi bir su kütlesi var mı? Eğer varsa bu nerede olurdu? O halde cesedi bulmak için onun zaman çizelgesini ve o zaman çizelgesindeki nerede olduğunu bir araya getirmemiz önemli hale geliyor. Ve onun telefonu açıp kapatmasıyla küresel konumlandırma sistemi koordinatlarının sürekli olarak kaydedilmemesi işi biraz zorlaştırıyor. Ancak araştırmacılar bunu bir araya getirebilir ve onun kalıntılarından bazı izler bulmaya çalışabilirler.
Ve sonra geçen yıl tam bu zamanlarda ilk kaybolduğu bildirildiğinde, çünkü biliyorsun bir ceset olmadan onun gerçekten öldüğünü kesin olarak doğrulayamazlardı. Ama sonra üzerinde onun DNA'sı bulunan motorlu testereyi duyunca sonucun onun öldürüldüğü olduğu düşünmemek gerçekten zor ya da sadece çocuklarını, okuldan alınması gereken çocuğunu geride bırakmış olması bile bunu düşündürüyor. Bu normalde Suzanne'ın yaptığı bir şeydi. Ama geçen yıla dönersek, Ken kendi kendime soruşturmayı ve Bexar County gibi çok geniş arazilerin olduğu bir yerde bir ceset aramanın ne kadar zor olduğunu düşünüyorum. Belki Florida gibi yerlerden daha kuru bir yer. Ama o kadar geniş bir alan ki çok fazla toprak var, çok fazla arazi var. Burası devasa ve şu noktada onu bulmanın çok zor olacağını hissediyorum. Ama senin düşüncelerin neler?
Evet, hayır, bu konuda tamamen sana katılıyorum. Bu inanılmaz derecede zor olurdu. Aslında ülkenin o bölgesi dünya çapında ünlü bir üç boyutlu kafatası rekonstrüksiyon uzmanı olan Betty Pat Gottlieb'i yetiştirdi.
Çünkü cesetler o iklimde ortadan kaldırılıyordu. Orası kurak, kuru bir yer. Cesetler çok daha hızlı çürüyordu. Buradaki gibi, mesela doğu yakasında olduğu gibi nemli bir yerde olduğundan daha hızlı. Ve bunun sonucunda geriye sadece iskelet kalıyor. Ve bu yüzden ama bugünkü DNA olanaklarıyla eğer bir ceset o şekilde ortadan kaldırıldıysa ve kalıntılar bulunduysa onları kesin olarak teşhis edebiliriz. Ama bir araştırmacı olarak ve bu davayla ilgili bazı gerçekleri okumuş biri olarak onun konuşmalarını ve o bölgede çöplüğün yakınında bulunmasını göz önünde bulundurursak cesedin muhtemelen orada ortadan kaldırıldığına daha çok inanıyorum.
Doktor Lang, bu davadaki dolaylı deliller hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Az önce bundan bahsettiğinizi biliyorum. Suzanne ve Brad arasında Suzanne'in kaybolduğu gece tartışmaya tanık olan ve çığlıklar duyan bir komşumuz var. Polis Brad'in çöp torbaları ve mavi branda ile yolculuk yaparken güvenlik kamerasına yakalandığını belirtiyor. Savcılara göre Brad'e ait yanmış dizüstü bilgisayarlar, birden fazla cep telefonu ve Suzanne'in DNA'sının bulunduğu testere var. Yani ona karşı ellerinde çok fazla delil var gibi görünüyor ama tüm bu deliller hakkında ne düşündüğünü ve bunların tanık ifadelerinden daha önemli olup olmayacağını merak ediyorum.
Bu durumda şunu söylemeliyim ki dolaylı deliller en az gerçek ve doğrudan deliller kadar önemlidir. Üzerinde onun DNA'sı olan bir testere var. Peki DNA miktarı ne kadar önemli? Hayatta ve sağlıklı olsaydı açıklaması olurdu. Testere kullanıyordu, yarası vardı. Biliyorsun elimizde böyle bir bilgi olurdu ama şu anda o yok. Ve böylece o testereyi incelemek doğrudan kanıt haline geliyor. Ama sonra çantalarla, kamyondaki soğutucuyla, yerlerle ve tüm bunlarla ilgili dolaylı kanıtlarımız var. Telefonun açılıp kapanması gibi. Bunların hepsi kötü niyete işaret ediyor. Bu sizi mutlaka makul şüphenin ötesinde bir gerekliliğe götürmez. Ancak dolaylı delilleri başka kanıtlarla, örneğin tanıklarla, onların ifadeleriyle birleştirirseniz, o gece son kez görüldüğünde yaşanan tartışmayla ilgili gözlemlerini aktaran karşı komşumuzun verdiği bilgiler de var. Yani başka durumlar da var. Mesela Brad'in telefonunu elinden aldığına dair farklı insanlara ulaşıp onlarla konuştuğu durumlar var. Ve tüm bunlar soruşturmacıların mahkemede ortaya koyması gereken bir hikaye haline geliyor.
Ve sadece elimizde kanıtlar olduğu için değil, aynı zamanda elimizde olmayanlara da bakmamız gerekiyor. Peki elimizde ne yok ve bunu kanıtlayabilir miyiz? Mesela onun kendisi elimizde yok, cesedi elimizde yok. Savunma çıkıp onun eşyalarını toplayıp gittiğini, kötü bir aile durumu olduğunu iddia edebilecek mi? Sadece gitti, görünmek istemiyor. Ama biz araştırmacılar olarak onun finansal dünyasını, sosyal medya dünyasını inceleriz ve bunların hepsini araştırmaya başlarız. Ve bir yıldan fazla bir süredir iyi anlaştığı diğer aile üyeleri ve arkadaşlarıyla hiç iletişime geçmediğini gösterebildiğimizde, finansal kurumlarla hiç iletişime geçmemiş, hayatta kalmak için kiralamak, yaşanacak bir yer satın almak, yiyecek almak için ihtiyaç duyacağınız şeyler mi? Ve bu kredileri almak, mevduatları güvence altına almak ve bazı finansal işlemleri gerçekleştirmek için sosyal güvenlik numaranızı kullanmanız gerekiyor. Bu nedenle iletişime geçip o sosyal güvenlik numarasıyla yapılan sorgulamaları inceliyoruz. Ve onlar orada olmadığında artık hayatta olmadığını göstermeye başlayabiliyoruz. Yani ceset olmadan bir davayı kanıtlamak zordur. Bu uzun ve soruşturma açısından zahmetli bir süreçtir ama mümkündür.
Evet ve ceset olmadan mahkemeye taşınan davalar gördük. Bu olağan dışı bir durum değil. Ancak jürinin savcılığa inanıp inanmayacağını veya savunmadan yana olup olmayacağını merak ediyorum. Ayrıca bunun önceden planlanıp planlanmadığını da merak ediyorum. Cevabında değindiğim bir noktaya dönmek istiyorum. Mahkeme belgelerine göre Suzanne, kişisel bankacısına kaybolursa gölde aranmasını söylemiş. Yani belki de daha önce tehdit edildiği ihtimali var gibi görünüyor. İddiaya göre kendi kocası tarafından, çünkü çocuklarının söylediğine göre evde aile içi şiddet vardı bütün bunlar. Ama kaybolmadan ya da ortadan kaybolmadan önce bile muhtemelen korkmuş gibi görünüyor çünkü yine de soruşturmacılar hala onun bedenini bulamadı. Ama kaybolmadan önce bile maruz kaldığı bu tür tehditler hakkında ne düşünüyorsun?
Bunun bir dereceye kadar önceden planlanmış olduğunu düşünürdüm. Belirli bir günde olayın tam olarak o gün gerçekleşeceği kadar hesaplanmış olması gerekmiyor ama bir süre boyunca bu ilişki bozulurken Brad'in bunu nasıl bitiririm diye düşünmüş olması gerekiyor. Bundan nasıl kurtulurum, nasıl ortadan kaldırırım? Ve düşünüyorum ki eğer kaybolursam beni bir gölde arayın diye insanlarla bu konuşmaları yaptıysa ona öfkesinin ve tutkusunun etkisiyle bu olayda kötü bir şeyler düşündüğüne dair bir ipucu verecek bir şey söylemiş olmalı. Şimdi buna dair tanık ifadesi dışında biliyorsun pek fazla kanıtın olmayacak. Ama yine de bu da az önce konuştuğumuz o hikayeye dahil olacak.
Ve tüm bu dolaylı kanıtları biraz gerçek kanıtla ve elimizde olan, onun dünyanın hiçbir yerinde aktif olmadığını kanıtlayabileceğimiz kanıtlarla birleştiriyoruz.
Özellikle ailesiyle ya da çocuklarıyla hiçbir şekilde iletişim kurmamış olmasının ne kadar önemli olduğunu yeterince vurgulayamam. Çocuklarının hayatında bu kadar ilgili görünen, onları okuldan alan bir annenin bir anda hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolduğu bir dünyayı hayal edemiyorum. Eğer kendi isteğiyle gitseydi çocuklarıyla mutlaka iletişime geçerdi diye düşünürdünüz. Ve geçen yıl kaybolduğundan beri hiçbir şekilde iletişim kurulmamış gibi görünüyor. Bu davadaki son gelişmelerden biri Ken'in Suzanne'in kardeşi Teresa'yı tutuklamasıydı. Şimdi bildiğimiz kadarıyla bu bir kabahat tutuklamasıydı ancak iddiaya göre Brad Simpson'ın ailesini taciz ettiği için yapılmış. Onun tutuklanmasına nasıl tepki veriyorsun? Söylenenlere göre kiminle uğraştığını bilmiyorsun, bundan kurtulamazsın demiş. Yani bu aileye karşı aile durumu ve iki taraf arasında işlerin ne kadar hararetli, gergin ve yoğun olduğunu hayal edebiliyorum. Ama yani Suzanne'ın kız kardeşinin tutuklanmasına ne tepki veriyorsun?
Bu tepkisine şaşırmıyorum. Bazıları böyle davranır. Ve bu normal. Biz insanız. Herkesin kendine özgü bir psikolojisi var. Bazıları ise kendini daha iyi kontrol edebiliyor. Ve bu, onun bu yasla başa çıkma şeklinin bir parçası, yasını nasıl işlediğinin bir yolu. Aile üyesi olarak ceset yoktu, cenaze olmadı ve hiçbir şey tamamlanmadı. Ve benim deneyimime göre böyle durumlarda bazen aile üyeleri onun bir yerlerde olduğuna, hala hayatta olduğuna dair küçük bir umut kırıntısına tutunurlar. Ve şimdi bu bilgiler ortaya çıkarken medyada yer alıyor ve herkes tarafından bilinir hale geliyor. Artık Suzanne'in muhtemelen öldüğü gerçeğiyle yüzleşmeye başladığı mantıklı görünüyor. Ve bu da o tepkiye yol açacak. Bu Brad'e karşı açılan davayı etkiler mi? Hayır, hiç etkilemez. Mahkeme bunu iki ayrı olay olarak görecek. Onları alacak ve yargılayacaklar. Onun eylemleri yasal değildi. Bunlar haklı mıydı? Biliyorsun, bu kişiye ve onların buna nasıl tepki vermesini beklediğine bağlı. Ve bu yüzden bunun onun davası üzerinde gerçek bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Ve bence şu anda aileden gelen gerçek duyguları görüyoruz.
Ve Suzanne'ın cesedinin bulunması konusunda ne düşünüyorsunuz? Savcıların bize yerini söylersen şu kadar ceza teklif ediyoruz, böylece ailen için olayı kapatırız şeklinde anlaşma yapabileceğini düşünüyor musunuz? Dava tarihine yaklaştıkça eyaletin böyle bir şeyi yapmayı seçebileceğini düşünüyor musunuz?
Bildiğiniz gibi bu soruşturmanın başında araştırmacıların odaklandığı önemli bir noktaydı. Genellikle bu tür soruşturmalarda olan şey, tekrar ediyorum, uzun ve zahmetli olmalarıdır. Oturup kocayla konuşursunuz. Bir noktada kocadan şüphelenmeye başlarsınız ve onu baş şüpheli olarak görürsünüz. Farklı zamanlarda çeşitli görüşmeler yaptıkça ifadelerdeki tutarsızlıkları aramaya başlarsınız. Ve bu tutarsızlıkları bulmaya başladığınızda o görüşme sırasında onlarla yüzleşirsiniz. Ve sonra o duygusal noktalara dokunmaya başlarsınız, değil mi? Hey bak, aile bu işi çözmek istiyor. Doğru olanı yapalım. Cesedi nerede bulabiliriz? Eğer o odada bu konuda kesin kararlıydı ve hiçbir şey söylemiyorsa, o yöne gitmeyecekse, şu aşamada savunma olarak ve bir pazarlık anlaşması yoluyla cezasını azaltmak için bunu yapacağını öngörmüyorum. Bence o ve muhtemelen savunma savcılığın elinde ceset olmadan dolaylı delillerle onu suçladıkları derecelerde cinayeti makul şüphenin ötesinde ve ahlaki bir kesinlikle mahkemede kanıtlamasının oldukça zor olduğunu düşünüyorlar. Savunma dolaylı delillerin her birine saldıracak ve umuyorlar ki bu şekilde makul şüphe oluşturacaklar. Bu da onların savunma argümanı olacak. Ve yani bence o ve savunması bir şey söylememeye, anlaşma yapmamaya ve şanslarını mahkemede denemeye daha yatkın olacaklar.
Sanırım nasıl devam edeceğini göreceğiz. Doktor Ken Lang, zamanınız ve görüşleriniz için çok teşekkürler. Bugün bize vakit ayırdığınız için minnettarım.
Evet, davetiniz için teşekkürler.
Çevrimiçi kayıtlara göre Brad Simpson hala 3 milyon dolarlık kefaletle hapiste. Davası Şubat 2026'da başlayacak. İş ortağı James Carter yani Val kefaletle serbest bırakıldı ancak hala yargılanmayı bekliyor. Bölüm sona erdi. Diğer bölümleri Law&Crime YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Şimdilik ben Elizabeth Milner, burası Inside the Crime.